Şahsi cesaretlerini kıymetleştirmek için sarsılmaz bir sebat ve metanete ve ihvanlarının tesanüdüne cidden çalışmaya sarf edip o cam parçası hükmündeki şahsi cesaretini hakikatperestlik sıddıkiyetindeki fedakarlık elmasına çevirmek gerektir. Evet, mesleğimizde ihlas-ı tammeden sonra en büyük esas sebat ve metanettir. Mesleğimizde ihlas-ı tammeden sonra en büyük esas sebat ve metanettir. Ve o metanet cihetiyle şimdiye kadar çok vukuat var ki öyleler her biri yüze mukabil bu hizmet-i nuriyede muvaffak olmuş. Adi bir adam ve 20-30 yaşındayken 60-70 yaşındaki velilere tefavvuk etmişler var. Hem bir adam kendi başına cesareti güzel de olsa bir cemaat-i mütesanideye girdikten sonra onların istirahatını ve sarsılmamalarını muhafaza etmek için o şahsi cesareti istimal edemez. Siru ala seyri ed'afiküm, yani zayıflarınıza göre hareketlerinizi <clears throat> ayarlayın, ona göre şey yapın, hareketlerini hareket edin manasında hadis-i şerifinin sırrıyla hareket etmek. Hem şimdilik bu müşevveş vaziyetlerde çok zararlı, hem hocaları hem ehli siyaseti Risale-i Nur'a karşı cephe almaya ve tecavüz etmeye sebebiyet veren şapka ve ezan meseleleri ve Deccal ve Süfyan ünvanları Risale-i Nur şakirtleri yabanilere karşı lüzumsuz medar bahs ve münazaa edilmemek lazımdır ve ihtiyat etmek elzemdir ve itidal-i demi muhafaza etmek vaciptir. Hatta sizde cüz'i bir ihtiyatsızlık buraya kadar bize tesir ediyor. Bunlar yani 40'lı yıllarda Kastamonu'da yazılmış mektuplar tabii. Risale-i Nur bir daire değil, mütedahil daireler, iç içe daireler gibi tabakatı var. Erkanlar ve sahipler ve haslar ve naşirler ve talebeler ve taraftarlar. Erkanlar yani ilk temel olanlar, binayı, hizmet binasını taşıyanlar, sahipler, haslar, naşirler, talebeler ve taraftarlar.
Altı tabaka. Erkan dairesini liyakatı olmayan Risale-i Nur'a muhalif cereyana taraftar olmamak şartıyla daire haricine atılmaz. Hasların hasiyeti bulunmayan zıt bir mesleğe girmemek şartıyla talebe olabilir. Bid'a ile amel eden kalben taraftar olmamak şartıyla dost olabilir. O zaman tabii birçok şeyleri, mesela şapka giymek mecbur bilmem ne gibi şeyler var. Onun için az bir kusur ile düşman sınıfına iltihak etmemek için dışarıya atmayınız. Fakat Risale-i Nur'un erkanlarında ve haslarındaki esrarlar ve nazik tedbirlere onları teşvik etmemek gerektir. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu iki günde iki küçük hadiseler 4-5 meseleleri taattür ettirdi. Birincisi, Selahattin Ankara'dan yazıyor ki, tarikat aleyhinde tecavüze başlamışlar. Hem Ankara'da hem Şark'ta o meselede tevkifat varmış. Risale-i Nur şakirtleri her tarafta inayet-i Rabbaniye altında mahfuz kalıyorlar. Onların kuvvetli ihlası ve tesanütleri ve ihtiyatları o inayeti haklarında devam ettiriyor. İkincisi, bugünlerde herkes sıkıntıdan şekva ediyor. Adeta manevi havanın bozukluğundan maddi ve umumi bir sıkıntı hastalığını vermiş. Hatta bana da bir gün sirayet etti. Bizim her derdimize ilaç olan Risale-i Nur ile meşgul olanlarda o sıkıntı hastalığı da yok ve pek azdır. Üçüncüsü, merhum Mehmet Zühtü'nün vefatı Risale-i Nur'un hizmeti noktasında bizi çok müteessir etti. Fakat birden geçen sene Hafız Mehmet'in bütün müsaade edilen risalelerini 10 gün zarfında köyündeki Risale-i Nur şakirtleri tarafından yazıp ona vermek çok merdane taahhütleri hatırıma geldi ve anladım ki arslanlar yatağı olan Isparta ve havalisi Mehmet Zühtü'nün hizmetini muzaaf bir surette yapacaklar ve o boşluğu dolduracaklar. Dördüncüsü, lahikaya giren Ispartalı kardeşlerimizin mektuplarının bazılarında üstadları hakkında ifrat ile tavsifat gördüm. Kendime de baktım, o vasıflardan zekatı da bana düşmüyor.
Benim hakkım değil. Dedim, acaba bu hakperest kardeşlerim çok ikazatımla beraber bu hüsnü zan ifratında hem devamlarında faydeleri nedir? Kalbe ihtar edildi ki onlar ve memleketleri ve Isparta havalisi onların en büyük hüsnü zanları derecesinde hüsnü zanlarının yümnünü gördükleri için Beş Kazalı Osman Halidi ve Topal Şükrü gibi ehli velayete iktidaen o noktayı nazardan ifrat etmemişler. Bir hakikati görmüşler fakat nasıl keşfiyat, tevile ve rüyalar tabire muhtaçtır, hususi hükümler tamim edilse bir cihette hata görünür. Öyle de onlar Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin kendilerine ve memleketlerine ettiği faydayı o şahs-ı manevinin mümessillerinden birisi olan üstad dedikleri bu kardeşimize verip o memleket hadisesini umumi bir hadise nazarıyla bakıp tamim etmek müfritane bir hüsnü zan suretinde göründü. Beşincisi, hatıra geldi ki Risale-i Nur'un eczaları çoktur. Herkes muhtaç olduğu halde bütününü elde edemez. Birden Hüccetullahul Baliga mecmuası hatıra cevap olarak geldi. Evet, Risale-i Nur'dan kesretli mecmualar çıkar ki her biri küçük fakat kuvvetli Risale-i Nur olur. Her muhtacın eline geçebilir. Bu münasebetle 25. sözün zeyillerini düşündüm. Şimdi benim yanımda 4-5 nüsha var, zeyilsizdirler. Mübareklerin bu defa gönderdikleri nüshanın zeylinde Rumuzat-ı Semaniye fihristesinden noksan alınmış. Sure-i İzâ Câe Nasrullah ve İnna A'taynâ'daki 13 elif parmak ila ve Fatiha'da 13 el ile işaretleri ve İnna Enzelna işareti gibi ehemmiyetli parçalar yoktur. Dünkü gün Allahu Nurus Semavat ayetine dair 29. mektubun ahirinde Seyahat-ı Hayaliye ve Seyr-i Kalbi Risaleciğini okudum ve 5. şuada bu ayet Risale-i Nur'a işaretlerini tahattür ettim. Dedim, bu iki nükte-i nuriye ve Tağrubu Şemsü fi aynin hamiyetin hüccet nükte ve haşiyesiyle beraber mucizat-ı Kur'aniye zeylleri içine girse münasip olur. <clears throat> Siz dahi münasip görseniz yazılsın. İcaz-ı Kur'an nüktelerine ait mühim parça bulsanız ilave edebilirsiniz. Altıncısı, 80 küsür sene manevi ve baki bir ömrü kazandırmak sırrını taşıyan şuur-u selasenizi ve leyle-i regaibinizi bütün ruhumla tebrik ediyorum. 2-3 gün evvel 22. söz tavsiye edilirken dinledim. Gördüm ki içinde hem külli zikir, hem geniş fikir, hem kesretli tehlil, hem kuvvetli iman dersi, hem gafletsiz huzur, hem kutsi hikmet, hem yüksek bir ibadeti tefekküriye gibi nurlar var. Bir kısım şakirtlerin ibadet niyetiyle risaleleri ya yazmak veya okumak veya dinlemekliğinin hikmetini bildim. Barekallah dedim, hak verdim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rızanüllahi Teala'l Fatiha ma'as salavat.